Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme erzukna rizgan halalen tayyiba ve rizgan vasi'a. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneh ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ya Rabbi ya İlahel alemin. Şu seher vaktinde huzuruna geldik, ellerimizi açtık. Senden başka gidecek kapımız yok, sana yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz her iş ve amelimizi senin rızan için yapmayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, senin rızanı umarak umre yolculuğuna çıkacak olan bu kardeşlerimize sağ salimen Ravza-i Mutahhara'ya varmayı, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı selamlamayı ve sana en güzel şekilde oralarda ibadet etmeyi nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, çıkacakları bu umre ziyaret yolculuklarında her türlü tehlike ve musibetten onları muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, oraya sağ salimen varmayı ve tekrardan aile ve yakınlarına da sağ salimen kavuşmayı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, orada kazanmış oldukları güzel huy ve hasletlerini döndükten sonra da en güzel şekilde devam ettirebilmeyi nasip eyle Allah'ım. Allah'ım lebbeyk, Allahümme lebbeyk diyerek oraya senin huzuruna en güzel şekilde varmayı, hayırlı bir şekilde ulaşmayı nasip eyle Allah'ım. Yapacakları umrelerini mebrur eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri Kur'an'a layık bir kul eyle Allah'ım. Kur'an'ını hakkıyla okumayı, anlamayı ve hayatına tatbik etmeyi nasip eyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sünneti seniyyesine en güzel şekilde tabi olmayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. Allah'ım dualarımıza amin diyerek icabet eden bu kardeşlerimizden oraları gidip görmeyi isteyen, arzulayanlara da en kısa sürede gitmeyi nasip eyle Allah'ım. Allah'ım cümlemize iki cihan saadeti nasip eyle. Allah'ım ve bizleri hakkıyla rızana ulaştır ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.